Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi tekke edebiyatının ilk örneklerini vermiştir? Şimdi tekke edebiyatı dediğimiz zaman hemen aklımıza ne geliyor? Tasavvuf geliyor, din geliyor değil mi arkadaşlar? Bizim buradaki cevabımız Ahmet Yesevi'dir arkadaşlar. Ahmet Yesevi'nin e, tekke edebiyatına dair ilk eseri ya da ilk aklımıza gelen eseri neydi arkadaşlar? Divanı Hikmet değil mi? Peki ben size Divan-ı Hikmet'le ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. Kitapta Allah aşkı ve peygamber sevgisi ele alınıyor. Divan-ı Hikmet on ikinci yüzyılda kaleme alınmış manzum bir eserdir arkadaşlar. Eserde sade ve yalın bir dil kullanılmıştır. Aruz ve hece ölçüsü bir arada kullanılmış. Aynı zamanda dörtlük ve beyit de bir arada kullanılmış. yüz kırk dört hikmetten ve bir münacattan oluşur. Lirik, didaktik türde yazılan bir eserimizdir. Divan-ı Hikmet.